Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün yine şahane bir troll videosuyla karşınızdayım. Bugün Börtlü Şeker Çocuk ve Cabbar'ı trolleyeceğim. Denizde kum, bende troll bitmez. Videoyu sonuna kadar mutlaka izleyin. Bugün çok eğleneceğiz arkadaşlar. Nasıl trolleyeceğimi merak ediyorsanız burada gördüğünüz mezar aslında benim mezarım. Evet, yanlış duymadınız. Yani bugün ölü taklidi yapacağım. Kendime sahte bir imam da tuttum arkadaşlar. Birazdan bu imam bütün köye benim öldüğümü ilan edecek. Bakalım bizimkiler ne tepki verecek? Çok üzülecekler mi acaba? Sahte mezar trollüne başlamadan önce bu görünmezlik iksirini içeceğim arkadaşlar. Ondan sonra eğlence başlasın. Tamamdır arkadaşlar, görünmez oldum. Hadi İmam abi başla bakalım, duyur bütün köye benim öldüğümü.
Tamamdır, başlıyorum. <clears throat> Değerli Ice Köyü sakinleri, çok kıymetli Lollipop'u maalesef kaybetmiş bulunmaktayız. Kendisi Hakk'ın rahmetine kavuşmuştur. Sevenlerine başsağlığı dileriz. Ruhuna el Fatiha.
Bu iş tamamdır arkadaşlar. Bakalım şimdi buraya geldikleri zaman ne tepki verecekler. Hadi oyun başlasın.
Bu köyün en yakışıklısı benim.
Hayır benim.
Mörtlü kes sesini, benim.
Hayır diyorum sana, benim. Ya ne oluyorsunuz Allah aşkına ya? Biriniz kızsınız, biriniz erkeksiniz. İkiniz de yakışıklı olamazsınız.
Hı, doğru, ben erkeğim değil mi?
Evet Cabbar abi. Doğru ama ben erkek olsaydım Cabbar'dan daha yakışıklı olurdum, orası kesin. Allah Allah, ne oluyor sizin ya? Ha? O ses ne? Kim konuşuyor?
Allah Allah, hakikaten o ses ne ya?
Dur bir dinleyelim. Duyun, beni de bekleyin, duyun.
Arkadaşlar geldiler, paniklere bakın.
Ne oluyor burada? Ne oluyor? Kimin mezarı bu?
Bu imam da kim? Anneme ne oldu? Annem nerede?
Başınız sağ olsun dostlar.
Aa, Lolipop sen bizim her şeyimizsin. Nasıl gidersin? Aa!
Yalana bak ya, Cabbar sanki beni çok seviyormuş gibi nasıl ağlıyor bir de.
Allah'ım nasıl olur? Lolipop kardeşim nasıl gider? Bekle abla. Cabbar abi ne oluyor? Anneme ne oldu? Annem nerede? Allah'ım Allah'ım ne oluyor?
Ya arkadaşlar ben bir duygulanmaya başladım. Ne biçim ağlıyor bunlar ya? Böyle bir şaka yapmasa mıydım acaba? Vallahi ağlayacağım şimdi.
Neyse, ölenle ölünmez. Şimdi beni iyi dinleyin.
Al işte ya, beş saniye ağladı, beş saniye ağladı.
Eminim Lollipop'un bir yerlerde gizli bir hazinesi vardır. Sandığında falan da olabilir. Şimdi beni ona götürün.
Ya Cabbar ne diyorsun sen? Kız ölmüş burada, sen parayı düşünüyorsun.
Kızım yapacak bir şey yok, Allah'ın takdiri. Şimdi bize o paraları toplamak düşer.
Cabbar abi saçmalama.
Hadi hadi gidelim bir an önce. Bakın sonra siz de alışverişe çıkarsınız.
Aslında doğru söylüyorsun Cabbar. Uzun zamandır kendime akıllı saat istiyordum. Ben de onu alırım. Hadi gidelim.
Vay kalleşler vay. Daha şurada on dakika olmadı ölüm haberimi alalı hemen parama göz diktiniz.
Oley, zengin olacağız.
Ama bu yaptığınız çok ayıp. Tam bana da dondurmayla o zaman, Mama.
Arkadaşlar hale bakın ya. Resmen param için nasıl koşuyorlar kalleşler. İnsan bir mezarıma su döker, bir dua eder ya. Ama ben şimdi size göstermez miyim gününüzü?
İşte Lollipop'un bütün paraları burada.
Hmm, bir bakayım şuna, içinde ne varmış? Oo, ben tahmin etmiştim, bir sürü elmas var, bir sürü, hepsini bir alayım şunları şöyle. Oo, oley, zengin olduk oley.
Ben sana göstereceğim Cabbar zengin olmayı, pislik seni. Biraz korkutalım bakalım sizi. Ben şimdi şu camı kırayım da bir aklınız çıksın.
Hı, o ses ne öyle?
Aa, bilmiyorum. Cam kırıldı. Ya kaç, kaç Cabbar, kaç Cabbar, çok korkuyorum. Ne oluyor? Kaç, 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 kaç. Allah Allah, o ses de neydi? Anne, yoksa ruhun mu geldi, camı sen mi kırdın?
İşte benim kızım bak nasıl hissediyor burada olduğumu. Cabbar, Börtli, ne yaptınız?
Ya Cabbar, o neydi öyle ya? Niye kırıldı o cam?
Ne bileyim kızım, dışarıdan biri taş maş attı herhalde. Şeker çocuk neredesin? Hadi gel gidelim bu evden.
Ben gelmiyorum, yatacağım, siz eğlenmenize bakın.
Vallahi tamam, sen bilirsin. Hadi Börtlü, hadi gidelim buradan bir an önce. Bu ev perili.
Perili merili değil Cabbar. Sen şimdi görürsün arkadaşlar. Şimdi şunların üstüne bir iksir atalım da biraz daha korksunlar. Hop alın bakalım.
Aa, ne oluyor ya, ne oluyor? Hadi gidelim artık, çok korkuyorum.
Onlardan önce eve yetişip küçük bir sürpriz hazırlayacağım arkadaşlar. İşte geldim, şimdi bütün evi kakayla kaplayacağım. Eve geldiklerinde iğrenç kokuyor olacak. Neye uğradıklarını şaşıracaklar arkadaşlar. Demek siz benim paramı alırsınız da arkamda üzüleceğiniz yerde alın size kaka. Alın size kaka. Basacak bir tane bile yer bırakmayacağım. Tamamdır arkadaşlar, bütün evi kakayla kapladım. Bu da benim küçük hediyem olsun. Ev aydınlandı, bakın ne güzel oldu. Kakalı lamba. <laughs> Aha ses geldi, geliyorlar geliyorlar. Şuraya geçeyim, bekleyelim bakalım.
Kızım o ev perili, bir daha da gitmeyelim o eve. Aa, bu ne ya?
Ha, bu ne?
Of, her yer kaka olmuş, evim batmış, ne oluyor ya? İğrenç, kusacağım şimdi, iğrenç kokuyor. Of.
Cabbar'ı gördünüz mü? Delirdi. Ay hakikaten iğrenç koktu arkadaşlar ama görürsünüz çok fena intikam alacağım. Çıkalım bakalım yukarı.
Börtlü ya, bir şey diyeceğim.
Ne oldu Cabbar?
Hani senin Ayşe diye bir arkadaşın vardı ya.
Ee?
İşte bence onu çağıralım, Lollipop'un evinde bundan sonra onunla birlikte yaşarsınız. Çok güzel bir kızdı o.
Aa evet, ben Ayşe'yi çok severim zaten. Söyleyelim gelsin.
Bu kadar da fazla ama ya. Evime de başka birini sokamazsınız. Ne çabuk unuttunuz siz beni böyle.
Dur ben çağırıp geliyorum.
Tamamdır, hadi bekliyorum. Oley be oley, sonunda Ayşe geliyor. Oley, yıllardır tek hayalim buydu. Lolipop gitti, Ayşe geldi.
Iıı, Cabbar sen ne kadar kötü birisin. Al sana, al sana, al sana.
Hı, ne oluyor ya? Kim vuruyor bana? Ben kafayı yedim iyice ya da periler bu evi bastı. Allah'ım çok korkuyorum. Kaçmam lazım. Kaçmam lazım.
Gel buraya dedim sana.
Aa, aa.
Yok arkadaşlar, bu böyle olmayacak. Benim kendimi belli etmem lazım. Şimdi şuraya tabela koyacağım, okusun Cabbar Bey bakalım. Ben Lolipop sizi görüyorum. Tamamdır.
Hı? Ben Lolipop sizi görüyorum mu? Neredesin Lolipop?
Tam karşındayım Cabbar, tam karşındayım. Seni öldürmemek için zor tutuyorum kendimi.
Ne istiyorsun bizden Lolipop? Sen öldün gittin buradan.
Öldüm gittim de ne çabuk unuttunuz beni ya. Hemen şuraya yeni bir tabela yazayım arkadaşlar. Paralarımı ver. Yoksa ölürsün.
Paralarımı ver yoksa ölürsün mü? <laughs> Yemezler, sen öldün asıl, bizi öldüremezsin.
Öyle bir öldürürüm ki seni neye uğradığını şaşırırsın. Al sana, çok kötüsün Cabbar, çok kötüsün, öldüreceğim seni.
Aa, bayıldım.
Bayıldın mı? Ölmen lazımdı. Nasıl bayıldın?
Aa, kapı çalıyor kesin, Ayşeciğim geldi, gideyim de onunla birazcık vakit geçireyim, oley.
Ay delireceğim ya arkadaşlar, hemen sattılar beni, görüyor musunuz?
Ayşeciğim hoş geldin evime, yalnız buralar biraz pis, kusura bakma.
Aa, evine ne oldu?
Ne olsun, kötü bir hayalet tarafından evim pisletildi.
Kötü bir hayalet ha. Nereye gidiyorsunuz bakayım?
Gel biraz burada böyle konuşalım.
Ayşe abla iyi ki sen geldin. Benim annem sen oluymuşsun. Aa, olurum tabii şeker çocuk, seve seve olurum.
Tabii olur, bundan sonra senin annen Ayşe. Benim de yeni kankam Ayşe. Ayşe iyi ki var, Ayşe'yi çok seviyorum.
Ulan hepinizin alacağı olsun be. Hepinizden beklerdim ama şeker çocuk senden beklemezdim. Sen benim kızımdın. Ha? Niye, niye, niye herkes bu tarafa doğru bakıyor ya? Niye herkes beni görüyormuş gibi bakıyor?
<laughs> Çünkü seni görüyoruz akıllım.
Ha? Beni görüyor musunuz?
Lolipop baştan beri oyununu anladık. Biz de seni trollemek istedik o yüzden.
Vay alçaklar, nereden biliyordunuz ya benim böyle bir oyun yapacağımı?
Anne camdan seni gözetledik. Mezarını yaptığını gördük.
Aşk olsun şeker çocuk ya, sen bari bir çaktırsaydın, burada yüreğime iniyordu.
Eee Lolipop sen bizi trolleyeceğine biz seni trolledik.
<laughs> Nasıl kandırdık ama nasıl kandırdık. Oley oley oley.
Bana bak, oynayıp durma, seni döverim seni ha, döverim seni. Bak nasıl oynuyor hala ya. Sen bir kere bir şey söyleyeceğim. E, tamam her şey oyundu. Ayşe'cim sen de hoş geldin. Sen benim paralarımı ver bakayım. Paralarımı ver çabuk.
Yok sana para mara, bu oyunun bedelini paralarınla ödedin.
Bana bak, gelirsem seni gebertirim oraya.
Hiçbir şey yapamazsın, yok sana para mara.
Bak nasıl kaçıyor ya. Gel buraya Cabbar, gel buraya dedim sana. Of arkadaşlar, paralarım da gitti, oyunum da mahvoldu. Böyle iş olur mu ya? Neyse, bir videonun daha sonuna gelelim. Ama giderken avlandık deniyor buna arkadaşlar. Ekranda çıkan videoları tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone olun ve yorum yazın. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.